Merhaba değerli dostlar. Bu haftaki konuğum çok güzel bir kadın. <laughs> Profesyonel koç Zeynep Dikicioğlu. Hepiniz hoş geldiniz programımıza. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Bu güzel e, giriş için ayrıca çok çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Sizin güzelliğiniz, sizin güzel bakışınız, e, davetiniz için ayrıca teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok mutlulukla buradayım.
Ne demek?
Bakalım nasıl akacak sohbet.
Nasıl akacak? Doğal akacak. Bize kendinizden bahsedin.
Öyle aksın.
Öyle başlayalım. Bu işe nereden başladınız? Nasıl başladınız?
Ee, şöyle başlayayım. Aslında e, bu soruda hep çok zorlanıyorum. Önce bunu <laughs> söyleyeyim.
Evet, değil mi? Bazen oluyor.
Çünkü e, kendini anlatmak deyince e, bir taraftaki bir yol e, hep e, dile geliyor. Yaptıklarımızı anlatmaya başlıyoruz.
Hmm.
Ama aslında e, biz değiliz o e, yaptıklarımız. Sadece bir yolda yürüyoruz. O uğradığımız duraklar gibi geliyor bana. E, ama sonrasında sorduğunuz soruyla birlikte kafamda bazı şeyler daha netleşti. Yani nereden, nasıl başladınız? Hani oradan yapalım.
Hı.
Yani biraz daha eylem tarafına geçtiniz.
Aynen.
E, öyle olunca daha netleşiyor. E, şöyle oldu bende, e, hep insanla e, çalış, yani insanla e, iletişim kurmayı, insanı anlamak gibi bir derdim vardı. Yani bu hep vardı. E, ama e, seneler seneler önce tabii bir öğrenci olarak iktisata girmişim. Çok da severek girmiştim. İşte e, finans tarafına başladım. E, denetçi olarak devam ettim. E, oralarda bu, bu, bu işi çok bulamadım. Bana çok e, şey yapmadı, e, hitap etmemeye başladı. E, Amerika'ya gittikten sonra da orada tabii Türkiye'de koçluk başka bir e, yerde ama Amerika'da çok daha farklı bir yerde.
Hı hı. Oturmamış değil mi Türkiye'de?
Orada e, henüz değil, yani çok daha yeni yeni anlatmaya, yeni yeni e, bazı şeyleri e, kafalarda, zihinlerde canlandırmaya çalışıyoruz. Amerika'da tabii koçluk e, çok net uygulanan bir disiplindi. Ben de orada tanışmıştım.
Hı hı.
E, hatta orada eğitimleri almak istedim, orada e, başlamak istedim bazı şeyler ama olmadı. Kısmet. Çok fazla zorlamam. Bazı şeylerin zamanının mutlaka kendini bulduğunu düşünürüm, böyle inanırım.
Evet.
Sonra Türkiye'ye geldikten sonra e, dedim ki ben artık başka bir yola doğru gidiyorum. E, ve döndükten sonra işte eğitimleri tamamladım. O da, o da bir süreç alıyor çünkü zaten. Ondan sonra da profesyonel koç olarak yolculuğuma devam ettim ve ediyorum. Hala da devam ediyorum. E, kişilerin gelişimleri üzerine, genelde iş dünyasıyla çalışıyorum zaten. Onların gelişim yolculuklarına eşlik ediyorum.
Psikolojiyle çok bağlantılı değil mi?
Beraber ilerliyoruz. Tabii ki. Yani insan söz konusuysa zaten e, bütün disiplinleri aslında e, bir bütün olarak düşünüp onu öyle değerlendirmek e, gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen. Temelinde o var. Her meslekte. Çok haklısınız. Mesela şu an konuşurken onu düşündüm.
Kesinlikle.
Doktorun da var, öğretmenin de var. O dipteki temeli e, iyi kodlamadıktan sonra iletişim de kuramıyorsunuz.
Değil mi?
Her konuda psikolojik eğitim almak lazım her meslekte.
E, Çok aynı fikirdeyim. Çünkü insana nasıl yaklaşacağını, insanın bir cümleyi kurduğunda onun nereden geldiğini, neye refere ettiğini, yani çok çok bileşik, çok bilinmeyen bir denklem insan. Ne kadar çöze, çözmek mümkün değil zaten. Ne kadar çok şeyi anlayabilirsek o kadar çözümleyebiliyoruz ve ona göre anlayabiliyoruz, iletişim kurabiliyoruz. Daha farklı bir perspektifte ilerliyor o ilişkilerimiz.
Hı hı.
E, ama anlayamadığımızda işte bazen gidiyoruz birbirimize, çatışıyoruz, sinirleniyoruz, anlamıyor beni diyoruz, öyle diyoruz, böyle diyoruz.
Tabii.
Ama insan varsa yani onun altında yani psikolojinin olmaması zaten düşünülemez.
Ne zaman varlık göstermeye başladınız ilk? Yani başladıktan sonra bu meslekte?
E, koç olarak mı?
Evet.
E, tarih olarak e, iki bin on dokuz Nisan eğitimlerin tamamlandığı ama e, herhalde işte bir beş senedir e, öyle böyle ilerlemeye çalışıyoruz. Araya pandemi girdi, o dönemde farklı bir yol, ondan önce farklı bir yol vardı, ondan sonra farklı bir yol geldi.
Hı hı.
E, ama şimdilerde artık yoğunlukla e, başka bir perspektifte, başka bir e, alanda ilerliyoruz.
Mesleğinizin en güzel tarafları neler?
Mesleğin en güzel tarafı. Benim için e, insanla birebir çalışmak çok güzel.
Hı hı.
E, yani o insanın altta e, böyle çıkaramadığı bazı şeyler vardır. E, onu kilometreyi yaptıkça yaptıkça yavaş yavaş görmeye, bazen hissetmeye, sezmeye başlıyoruz.
Yetenek mi?
Bilmiyorum. E, gerçekten bilmiyorum. Ama e, o sezgilerle beraber ilerlediğimizde kişinin yavaş yavaş açılması ya da hiç fark etmediği bir şeyi böyle pat diye seansta birden fark etmesi ve gerçekten o fark ettiği şeyin hayatta onu başka bir yere koyduğunu görmesi, <clears throat> bu bir koç için e, muazzam bir şey. Çünkü bizde e, gözlemleme şansımız da çok yok. Yani ben kişiyle bir saat çalışıyorum ve asıl uygulama alanı hayat. Hayatın içerisinde o geri gidiyor. E, ve ben onun nasıl bir gelişim gösterdiğini, orada nasıl davrandığını eğer bana geri bildirim vermezse ya da anlatmazsa, paylaşmazsa sadece o aha dediği anlarda yakalayabiliyorum. İşte bazen o anlar, bazen kişinin geri bildirimleri. İşte Zeynep Hanım hatırlıyor musunuz? Geçen seansta şunu bulmuştum, şöyle şöyle uygulamaya başladım, gerçekten işe yarıyormuş gibi o onların motivasyonunu da arttıran e, ve bir sonraki seansa onu geldiğinde burada da bir şey keşfedebilirim, bir şey bulabilirim ve o bulduğum şey benim hayatıma bir anda müthiş bir kırılım yapmasına gerek yok ama adım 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 onun üzerine koyabilirim düşüncesini karşıda görmek, e, o bazen birinci seanstan o son seansa bir şey yaparız, yolculuk yaparız, nasıldı, nasıl gözlemliyoruz. Onu benim için gözlemlemek e, muazzam bir keyif.
Başarı, motivasyon ve yetenek avcılığı.
Ee,
Dipte olanı çıkarma.
evet, yani hani e, avcılık böyle çok sevdiğim bir e, ifade e, olmayabilir <laughs> belki. Çok sert geliyor e, bana.
Evet, sert ama şu an o geldi aklıma.
E, olabilir, öyle geldiyse öyle gelmiştir ama e, şey, biraz daha e, onların e, kendi iç dünyalarında e, neyi arıyorlarsa, çünkü herkes farklı bir şey arıyor.
<laughs> Heh.
Yani biri gelip belki başarı istiyor olabilir, biri başka bir şey istiyor olabilir ama ne istiyorsa onu nasıl açabiliriz, o alanda neler çıkabilir, e, neyi keşfedebilir ve nasıl daha evrimli insanlar olabiliriz aslında, daha evrimli noktamıza nasıl gidebiliriz?
Hı hı. En iyi versiyonumuz diyorlar ya.
Sürekli, evet, hiç bitmeyen bir şey bu.
En zor tarafları neler?
En zor tarafları, hmm, zor bir soru.
Anlatırken gözleriniz parlıyordu. <laughs> İyi taraflarını.
Ee, zor tarafı, e, zor soru ya bu. <laughs> Zor tarafı deyince, e, hep ara ara zorlayan tarafları olabiliyor. E, daha e, kapalı, daha e, anlatmayı çok, e, anlatmaktan çok hoşlanmayan e, ama aynı zamanda gelişmek isteyen kişileri belki biraz daha ince ince oymak, daha e, dikkatli ilerlemek gerekebiliyor.
Zorlayıcı tarafları oluyor. Hı.
E, ama onun dışında insanla uğraşıyoruz. Bu zaten e, başlı başına bazen yorucu olabiliyor.
Hı hı.
E, <sighs> valla böyle yani.
İnsanların sizden en büyük beklentileri ne oluyor peki? Bir beraber çalışmaya başladıktan sonra en böyle artık yani sivri uç noktalar. Ne bekliyorlar tam olarak sizden?
E, aslında ben şunu söylüyorum. E, ben e, sadece size e, kendi keşifleriniz ya da kendi yolculuğunuz içerisinde bir alan açabilirim.
Hı.
E, keşke elimde bir sihirli değnek olsa, bir dokunsam ve bir anda müthiş bir değişim yaratabilsem.
Evet. Biz öyle bekleyen bir milletiz çünkü. Hemen bir sihirli değnek olsun yani.
Evet. Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
E, ya da böyle bir şey anlattığı zaman siz ne dersiniz Zeynep Hanım diyorlar <laughs> mesela. Sizce ne yapmalıyım ben? Ben de diyorum ki bencesi yok. Yani çünkü sencesi var.
Sencesi var.
Çünkü bu hepimiz için başka bir yol.
Evet.
Benim yolum ayrı, sizin yolunuz ayrı, hepimizin yolu ayrı.
Hı hı.
Önemli olan o yolu nasıl e, dizayn edeceğimizi bulabilmek. Benim işim de o, onun o e, yolundaki neyse o yolu nasıl dizayn edeceğine dair ona alan açmak.
Hı hı.
E, elimden geldiğince ben zaten susarım. Sadece sorularımla varımdır. O kişiyi düşündürtmek, e, derinlere indirtmek.
Hı hı.
Çünkü e, biz düşünmek dediğimizde hep üst beyinle, o ön beyinle normal mantıklı düşünme tarafını anlıyoruz. Ama aslında alt tarafta olan, daha derinlerde olan, daha başka bir seviyeye, düşünme seviyesine geçtiğimizde ancak çıkabilen bazı şeyler var. Bizim işimiz aslında oraları çıkarmak. Yoksa ben E, bazı soruları sorduğumda çat diye cevaplar gelir mesela.
Hı hı.
Şimdi o çat diye gelen cevap okey, koyalım bir kenara ama benim daha altlara gitmem gerekiyor.
Yüzeysel değil bu iş.
Değil.
O yüzden nörobilimle mi uğraşmak istediniz?
Çok güzel bir e, pas oldu. E, evet, yani ne kadar kişiyi derinlere indirebilirsek ya da o derinden ne kadar bir şey kazıyıp yukarıya çıkartabilirsek aslında o kadar e, kişinin hayatında e, farklı bir e, pencere açabiliyoruz. Çünkü çoğu şey bilinç dışı dediğimiz alanda e, şekilleniyor, gerçekleşiyor. Farkında bile değiliz. Ağzımızdan bir sürü cümle çıkıyor, ifade çıkıyor, öyle çıkıyor, böyle çıkıyor. E, bunları sanki e, biliyormuşuz gibi zannediyoruz. Böyleymiş gibi zannedebiliyoruz.
Kendimizi tanımıyoruz.
Ama e, öyle olmuyor. Yani davranışa geçtiğimizde farklı bir otomatik taraf devreye giriyor.
Evet.
Dolayısıyla söylediğimiz ve yaptığımız şeyler birbiriyle çelişmeye başlıyor. O çelişki farkındalıkları da kişilerde çok ciddi pencereler açabiliyor ama işte onu fark edebilmek mesele.
Evet.
Onun için de o aşağıdaki farklı yerleri biraz daha kazımak gerekebiliyor.
Evet. Evet.
Tabii bu bunun içinde bir sürü bir şeye gerek, yani en temel noktası zaten karşılıklı güven. Güven olmadığı sürece kişi mümkün değil o açılma noktasına, o derin noktaya inem, inemez.
Tabii.
Ee, onu e, sağlamak için de birçok şey e, gerekebiliyor. O yüzden önemli olan o güveni sağlayabileceğimiz, kimyamızın uyduğu, hakikaten o aynı frekansta olduğumuz koçu bulup e, onunla yolda ilerlemek çok önemli. E, İlla ki e, koçluk işleyen bir sistem, bunu biliyoruz.
Hı hı.
Bu bilimsel bir şey. Yani hani bir sürü araştırması var, makalesi var.
Evet, evet.
Hani koçluğun, koçluğun bir işe yaramadığı gibi bir şey yok.
Aslında çok gerekli bir meslek.
Sadece doğru koçla buluştum mu, ben doğru e, zihinde miydim ve gerçekten istedim mi?
Hı hı.
E, çok bunun altını çizerim gelen e, müşterilerimde de. İstiyor musunuz? Yani şu an hayatınızın e, öyle bir dönemindesiniz ki e, gelişim zorunlu olabilir. Belki kurumsal da olabilir. İşte terfi almam için şu olması gerekiyor, bu olması gerekiyor. Şöyle bir ihtiyacım var, böyle bir ihtiyacım. Bunların hepsi çok güzel bir neden. Fakat gerçekten e, değişime hazır mısınız? Çünkü ciddi bir sorumluluk gelecek, e, bir sıkıntı gelecek. Her değişim bir sıkıntıyla geliyor. Hiçbir şey rahat rahat yapamıyoruz.
Mutlaka.
Ama bazen hayatımızın öyle bir dönemindeyizdir ki bunları yapabilecek durumda değilizdir.
Evet.
E, ne kadar kararlıysak, hayır Zeynep Hanım ben bu yolda yürümek istiyorum. Okey, o zaman evet. Ama hmm, bilmiyorum yani ne falan deyince
O kadar rahatsız eden bir şey ki o, yani emin olmadan bir şeye başlanılması kadar hem karşı tarafa hem size zarar veren başka bir şey yok. İki tarafa birden zarar veriyor.
çok doğru.
Gerçekten buna karar verip başlamak lazım. Bir yolculuğa çıkıyorsunuz çünkü.
Çok doğru. Kesinlikle yani e, Olmadan olmaz. Yani diyorum hep, karın ağrıları olacak bir sürece giriyoruz.
Evet.
Bir değişim böyle bir şey çünkü. Şimdi o ilk karın ağrısında hemen geri adım atarsak, pes edersek e zaten nasıl değişeceğiz? Nasıl döndüreceğiz çarkları?
Aynen.
Devam. De ama o devam dediğimiz şey de dışarıdan verilen bir şey değil. Kişinin içsel mekaniklerini e, döndürmeyi e, bir şekilde öğrenmesi gerekiyor. E,
Çünkü belli bir yaşa gelmiş insanlar sizi buluyor. O yaşa kadar zaten aynı çizgide devam etmiş. Onun tamamen kırılıp başka bir yere evrilmesi kadar zor bir şey yok.
çok katılıyorum. E, bunu nörobilim de söylüyor zaten.
İşte nörobilim, evet, çok iyi bir şey yapmışsınız o eğitimi almakla.
E,
Çok tebrik ediyorum sizi.
teşekkür ederim. Yani yaş arttıkça e, diyor ki e, araştırmalar, bir davranış değişikliğine dair harcamamız gereken efor da e, üstel olarak artıyor.
Tabii.
Yani yirmi beş yaşındaki bir davranışı, alışkanlığı değiştirmekle kırk beş elli yaşlarındaki bir davranış ve alışkanlığı değiştirmek için çok çaba sarf etmemiz gerekiyor ki rağmen hani e, alışkanlıklar zaten çok zor bir konudur.
Direnç gösteriyor.
Çok dirençlidir. Değiştiğini zannederiz. En ufak bir şeyde eski yol çok daha iyi, birbiriyle bağlantılı ve köklü olduğu için hemen geriye dönme riskini de e, içinde barındırır. O yüzden çok daha efor e, gerekir. Söylüyorum, ne kadar erken başlarsak, burayı dizayn etmeye ne kadar e, erken girersek o kadar hızlı yol alabiliriz diye düşünüyorum.
O kadar iyi. Yaş grupları çok önemli. Ergenlerle çalışıyordunuz.
E, ergen...
Onlarla çalışmak ayrı bir.
E,
<laughs> Evet.
Evet, yani çok değişik bir jenerasyon. Ben genelde iş dünyasıyla çalışıyorum ama evet, arada çalıştığım ergenler de var.
Evet.
Zor, başka bir sabır seviyesi, başka bir yaklaşım seviyesi, başka bir iletişim seviyesi gerektiren farklı bir grup onlar diye düşünüyorum. Sizin mesleğiniz daha çok bu.
Evet.
O yüzden ben hani alanım olmayan bir tarafa girmek istemem ama gerçekten zor, zor, değişik.
Yok, sadece yaş grubu zor. Evet. Bundan sonraki hedefleriniz neler? Çok klasik bir soru <laughs> belki ama yani farklı bir şey eklemek istiyor musunuz yaptığınız işlerin üstüne veya alanda değişiklik?
Ee, yani bu soruyu bana mesela e, diğer kariyerimin ortalarında da sorsaydınız, yo derdim, hani ben C F O'luğa doğru giderim işte buradan, finansa girmişim zaten, devam ediyorum. Yok ya, böyle giderim herhalde derdim. O yüzden şu anda e, uzağa baktığımda öyle bir şey görmüyorum ama bilmiyorum da. Ee, yaşam bana ne getirecek bilmiyorum. Şu an yaptığım işte çok mutluyum, çok keyifle yapıyorum.
Hı hı.
Ee, sorsanız hiç değiştireceğim, öyle bir alan değişikliği olduğu hiç düşünmüyorum. Ama dediğim gibi hayatın sürprizlerine de her zaman açık olmak lazım.
Hı hı.
Ne getirir ne götürür bilmiyorum. Hedef konusuna geldiğimde çok uzun hedefleri olan, böyle bir şeyleri e, ileriye koyup oraya doğru ilerleyen bir insan da değilimdir. Çok böyle e, bir şeyler sinyal verir, o sinyalleri çok takip etmeyi severim. E, yapmak istediğim şeyler tabii ki var. E, bu mesleğe dair yapmak istediğim şeyler var. Özellikle koçluk bu ülkede daha gideceği çok yol var.
E, kesinlikle.
Anlaşılması için.
Yani e, benim e, çalıştığım ülkedeki, yani Amerika'daki koçluk anlayışıyla buraya baktığımda çok fark var. E, o arayı nasıl kapatırız? İnsanlara bunu nasıl anlatabiliriz? Nasıl daha çok yayabiliriz? Nasıl uygulamaya alabiliriz? E, bunlarla ilgili tabii ki hayallerim çok çok fazla.
Hı hı.
E, keşke bilimsel olarak daha çok çalışabilme imkanımız olsa üniversitelerde koçluk konusunu.
Hı hı.
E, bu tarafı çok kıskanıyorum açıkçası. Yurt dışındaki e, hocaları takip ettikçe e, bu koçluğu bilimsel olarak, e, çünkü makale okumak başka bir şey ama labda insanla çalışmak ve o anlamda araştırma yapabiliyor olmak çok başka bir şey.
Evet. Hı hı.
O anlamda kıskanıyorum.
Evet.
Keşke olsaydı ama bilmiyoruz.
Tabii.
Bundan sonrasında neden olmasın. E, o alanda çalışmalarımıza devam etmek e, gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, öyle.
Böyle.
Böyle bir şey, e, şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi böyle madde madde hedefler vermektense biraz daha hayatı perspektifte görüp e, sinyalleri doğru takip edip bakalım bana ne diyor? Aa, evet o tarafa da gidebilirim, bu tarafa da gidebilirim. Sosyal medyayla uğraşıyorum bu arada ben de.
Öyle mi? Sosyal medya uzmanlığı.
E, yok, sosyal medyanın daha çok giriş tarafı. Hani içerik üretmek nasıl bir şeydir?
Girişleri. Aa, çok güzel.
E, ya biraz daha ben de çok <laughs> söyleyemeyeceğim.
<laughs> Hiç beceremiyorum da o işleri.
Biraz YouTube'a dadandım. E, o tarafta bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çok e, kolay işler değil. Dışarıdan bakıldığında hani e, tırnak içinde söylüyorum YouTuber deyip böyle bir şey yapıyoruz.
O kelimeden nefret ediyorum.
<laughs> Ama öyle değil işte, insan içine girdiği zaman o emeği vermeye başladıkça e, anlıyor aslında onun nasıl e, farklı bir şey olduğunu.
<laughs> Hiç aram yok. Evet. Hı hı.
E, gerçekten de çok saygı duyuyorum e, o emeği verenlere. Özellikle düzenli e, sağlayabilmek, içeriği üretebilmek, konuyu bulabilmek, konuğu bulabilmek, doğru çerçeveye oturtmak, bunlar benim çok yeni yeni öğrenmeye başladığım, girdiğim alanlar.
Evet. Hı hı. Hı.
E, heyecanlandırıyor da beni. Daha çok insana da ulaşma var.
Süper. Hı hı.
E, keyifli de oluyor.
Evet.
Bakalım, bilmiyorum ya öyle.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Aa, ben teşekkür ediyorum. Bittim ya, bu kadar kısa.
<laughs>
Ben ne güzel konuşuyorum.
Değil mi? Devam edebiliriz isterseniz.
Bilmiyorum, bu kadar bir şey yapacak bir şey yok. Bitti.
<laughs> Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok çok mersi.
Size nasıl ulaş-, ulaşabilirler?
E, LinkedIn üzerinden Zeynep Dikicioğlu e, aratabilirler. Yine Instagram üzerinden e, Zeynep Dikicioğlu.
Zeynep Dikicioğlu. Ee, profesyonel koç. Mutlaka, e, iletişim kurun ihtiyacınız olursa diyorum. Çok teşekkür ediyoruz. İyi hafta sonları diliyorum hepinize.
Ben teşekkür ediyorum.